Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, yepyeni bir haftaya merhaba demek üzereyiz. on sekiz Ma- on sekiz Ocak, Mart nereden çıktı? Ben Ocak'tan Mart'a atladım arkadaşlar. Ee, İnşallah o günleri de görürüz hep birlikte. on sekiz Ocak yirmi dört Ocak haftası. Bakalım eril ve dişil hali ahvali neymiş diyelim. Haydi bakalım bakalım birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve tabii ki şöyle bir sekiz Ocak on sekiz, aa ben bugün günleri böyle bir şaşırdım. on sekiz Ocak yirmi dört Ocak'a niyetliyorum ve rezone olmanız ve odaklanmanız adına şöyle bir sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle her zaman olduğu gibi kendinizi, daha sonra aklınızdaki kişiyi ya da partnerinizi niyetliyorsunuz. Ee, eşiniz olabilir, ex eşiniz olabilir, part, şu an görüştüğünüz yeni bir flörtünüz olabilir, e, platoniğiniz olabilir. Yani e, aklınızdaki kişi her kimse odur. Niyetiniz kimse odur arkadaşlar. Hiç kimse yok ise hayatınızda bir arkadaşınızı niyetleyebilirsiniz gibi gibi. Yani ben burada herhangi, yani şu kişi için demedikçe niyetiniz her daim geçerlidir. Evet arkadaşlar, e, rezone oldunuz, odaklandınız. Bu arada genele, bütüne, kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Eğer ki benden bireysel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan e, bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un Altre Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı ve ayrıca da yine Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla TikTok hesabımı takip etmeyi de lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, haydi bakalım bakalım. Şimdi öncelikle e, eril enerji için çekmek istiyorum. Hep dişil enerji için çekiyoruz ya. Önce bir erillerin bakalım bir hali ahvali neymiş arkadaşlar. Önce eril enerjiler için niyetledim kartlarımı. Bakalım e, sekiz Ocak, ay ben niye sekize taktım arkadaşlar? on sekiz Ocak yirmi dört Ocak haftası. Aa, vallahi kusura bakmayın, ben bugün rakamlarda böyle bir e, şeydeyim yani, bu gökyüzü hareketleri beni mahvetti yani. Evet.
En çok etkilenenlerden biriyim. Hadi bakalım şimdi de dişiller için. Enerji yüksek olduğu zaman böyle durumlar oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben şimdi bunu kapatıp tekrar baştan da almak istemiyorum. Enerjiyi bozmak istemiyorum çünkü. O yüzden de sizin hoşgörünüze sığınıyorum arkadaşlar. Evet. Dört, bir tane daha çektik mi? Tamam, bak geldi zaten. Şunu alalım. Bir tanecik daha aldık mı? Tamamdır. Evet. Harika. Şimdi şöyle bir koyalım bakalım. Arkadaşlar, eril enerji, dişil enerji. Ne yapıyoruz? Önce tabii ki dişil enerji için kartlarımı açmaya başlıyorum. Evet. Bakalım bakalım önümüzdeki hafta dişil enerji ve eril enerjiyi neler bekliyormuş arkadaşlar. Bakalım. Evet. Ya ama çok güzel geldi. İnşallah da böyle de güzel gider. Şimdi arkadaşlar hemen öncelikle bir dişil enerjiler için sevgili dişil kolektifi. Bakalım bakalım sizleri neler bekliyormuş bu hafta eril enerjiyle bağlantılı ve sizinle ilgili. Şimdi öncelikle siz ikilemlerde kalacaksınız bu hafta. Özellikle de niyetlediğiniz eril haricinde başka bir erkekle ikisinin arasında kalabilirsiniz. Şimdi belki eşiniz vardır, eşinizle aklınızdaki kişi arasında kalabilirsiniz. İşte babanızla aklınızdaki kişi arasında kalabilirsiniz. Ya da bir erkek arkadaşınızla aklınızdaki eril arasında kalabilirsiniz gibi gibi gibi. Ama ve lakin bu hafta içerisinde e, aklınızdaki kişi haricinde bir erkekle daha bağlantılı iki erkek arasında kalmanız çok mümkün. Evet, bu hafta böyle bir şeyi yaşayacaksınız. Hatta ve hatta bu ikilemde kalmak ya da bu iki kişi arasında kalmak kendi iç dünyanızda bile anlaşmazlık yaşamanıza sebebiyet verebilir. Yani kendi içinizde bile böyle bir e, nasıl söyleyeyim sürtüşme yaşayabilirsiniz. Yani işte doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, o mu doğru, bu mu doğru gibi gibi. Yani sorgulayacaksınız bu hafta demek ki bu ikilemleri ya da bu iki kişiyi. Bunun haricinde özellikle yine eril enerjiyle bağlantılı çok dua ettiğiniz, dilediğiniz, istediğiniz bir konuda enteresan bir gelişme, böyle bir atraksiyon, bir action yaşayabilirsiniz. Özellikle de bu action ve atraksiyonu nerede yaşayacaksınız biliyor musunuz? Evet, istediğiniz bir konuda bir gelişme olacak ama ve lakin eğer ki e, eril enerjiyle aranızda bir üçüncü kişi var ise ya da eril enerjiyle aranızı bozan ya da bozduğunu düşündüğünüz bir üçüncü şahıs var ise onunla bağlantılı sanki böyle e, eril enerjinin ondan tamamen uzaklaştığını ya da tamamen e, size tamamen demeyeyim de yani size biraz daha fazla e, odaklandığını ya da yoğunlaştığını hissedebilirsiniz. Bu da sizin için güzel bir mutluluk olarak gösteriliyor. Zira eril enerjinin sizi kaybetmemek adına harekete geçeceği de bir hafta olarak gösteriliyor. Yani harekete geçmesi işte size bir adım atabilir, sizi arayabilir, bir mesaj yollayabilir, belki yüz yüze gelebilirsiniz gibi gibi gibi. Yine Ee, özellikle eril enerjiyle bağlantılı uğradığınız bir yıkım ya da bir olumsuzluk var ise geçtiğimiz yakın onlu zaman vereyim. Hatta buna geçtiğimiz on gün, on hafta, on ay içi gibi ya da onuncu ay gibi. Özellikle de bu yıkıma uğradığınız konularda tekrar bir yükselişe geçmeniz söz konusu, yine erille bağlantılı. Zira üstelik bu yıkımda belki bir maddi endişe de olabilir. Hemen şunu da bir göstereyim. Çünkü bu kart aynı zamanda maddi ve manevi endişeleri de simgeler. Maddi anlamda ya da manevi anlamda bir endişeniz söz konusu oldu ise o endişenin de e, ve e, olumsuzluğun da bitip böyle sizi tekrar yükselteceği bir e, hafta olarak gösteriliyor. Yalnız etrafınızdaki insanlara lütfen dikkat edin bu hafta sevgili dişil kolektifi. Çünkü sadakatli olduğunuz, olduğunu düşündüğünüz bazı insanların aslında size o kadar sadakatli olmadığını ya da size bir hainlik ya da bir ihanetle e, hareket etme ya da öyle bir durumun içinde bırakması söz konusu olabilir. Aman tedbiri ve dikkati elden bırakmayın. Özellikle e, sizi böyle kınayacakları, sizi eleştirecekleri bir durum söz konusu olabilir. Belki de aklınızdaki kişiyle de bağlantılı olabilir bu burada. Burada size düşen sabırsız olmayın, sakin kalın, böyle görmezden duymazdan gelin. Hatta cevap dahi vermeyin çünkü sizin elinize zaten daha sonra bazı kozlar geçecek. O kozları zamanında kullanın. Yani e, sükunetinizi korumakta fayda var bu tarz kişilere ya da bu tarz olaylara karşı. Evet, geldik eril kolektifime. Sevgili eril enerjiler, bakalım sizleri neler bekliyormuş bu hafta sizinle ve dişil kolektifle bağlantılı. Evet sevgili eril kolektifim, bu, bu hafta siz karşınıza bazı fırsatlar çıkacak. E, dişil enerjiyle bağlantılı. Belki onunla bir, e, çünkü daha önceden bakın hemen şöyle göstereyim. Belki dişil enerjinin döktüğü bir gözyaşı, belki yaşadığı bir sıkıntıyla bağlantılı. Sizin ona böyle bir e, derdine derman olmak ya da bir yarasına e, ilaç sarmak gibi hani e, bir e, fırsat elinize geçebilir. Bu fırsatı çok iyi değerlendirin. Çünkü e, eril enerjiler dişil enerjinin yanında olduğunuz zaman özellikle bu hafta içerisinde böyle e, onun yanında maddi ya da manevi Böyle aslanlar gibi arkasında durup destek verdiğiniz zaman inanın e, bakın sizin de zaten en büyük arzunuz mutluluk. Bu da çok sevdiğim kartlardan biridir. Çünkü artık eril enerjiler de mutluluk istiyor. Onların da en büyük arzusu mutluluk. Özellikle de niyetledikleri dişille bağlantılı. Çünkü onların da arasında epeydir bir soğukluk ve mesafe olduğunu görüyorum. O soğukluk ve mesafenin bitip artık e, mutluluğa gideceğiniz bir hafta olacak. Yani ilişkiler anlamında gerçekten güzel bir hafta olarak veriliyor. İnşallah öyle de oldu diyelim. Gerçekten çok güzel kartlar. Özellikle çok takıntı yaptığınız, kafanızda böyle artık şizofrenik derecede belki geceniz gündüz, gündüzünüz gece olmuş. Bakın sevgili dişil kolektifim, e, tek siz değilsiniz. Emin olun e, bu şekilde sizin gibi üzülen, sizin gibi çok takıntı yapan eril kolektifim de var. Biliyorum ki çok da danışanım, danışmanım var, danışanım var bu konuda bana gelen. Yine onlara tekrar bu vesileyle teşekkür ediyorum. Bana güvenerek geldikleri için. Eril kolektifimde gerçekten çok takıntı yaptığı, dişille bağlantılı, kafasında bir türlü çözemediği ya da çözüm aradığı konularda ne yapacak sevgili diş, eril kolektifim? Dişil enerjinin karşısına geçip çatır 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 konuşacak. Yani bu hafta artık eril enerji şu dişil enerjinin bir karşısına geçeyim ben de böyle bir ciddi ciddi çatır çatır artık neyse eteğimizdeki bütün taşları bir ortaya dökelim modunda olacak. Neden? Çünkü bak eril enerji artık dişilin gideceğinden korkuyor. Çünkü dişil enerji o kadar yoruldu ki gerçekten çok yorgun. Artık bezgin, bıkkın. O yüzden e, eril enerji de bir şekilde dişil enerjiyi ikna etme yoluna gidecek. Yalnız işte maalesef bak burada eril enerjinin sıkıntısı bu arkadaşlar. Bakın eril enerjinin mecburi bağının olduğu bir insan var. Hemen şu kartı bir göstereyim. Şimdi bu kart mecburi bağ kartıdır. Mecburi bağ kartı, hep şunu söylerim. Hani pek sevmeyizdir de hayatımızda olmak zorundadır. Hani mecburi bir bağın vardır. İşte iş arkadaşındır, ev arkadaşındır, okul arkadaşındır. İşte bir uzaktan akrabandır ya da ya da maalesef bir üçüncü kişidir. Şimdi onunla bir mecburi bağı varsa, onu da bir türlü koparamıyorsa, e, e, şimdi bu dişil enerjiye daha yoğun ama ve lakin onunla bağlantılı da sıkıntıları var. Şimdi o sıkıntıları bitirmek adına özellikle eril enerji bu hafta bir harekete geçecek ama eril kolektifim, üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. O mecburi bağınız olduğunuz kişiyle ilgili hayal kırıklığı ve bir olumsuzluk da sizi bekliyor. Yani hani siz böyle şizofrenik derecede takıntı yapıyorsunuz ya buradaki eril, pardon dişil enerjiyle ilgili. E size de bu şekilde takıntı yapmış maalesef mecburi bağınızın olduğu bir insan var. O yüzden de bu insana Dikkat edin diyorum bu hafta sevgili eriller. Evet arkadaşlar, şimdi bir de eril dişil kartlarımız var burada, biliyorsunuz. Instagram'da özellikle e, günlük e, açılımlarını yapıyorum ama şimdi TikTok kanalımda yapıyorum bunu. Günlük eril dişil açılımımı. E, tabii ki bunu bitirmeden önce de e, haftalık olarak da bir cevap alalım bakalım. Bakalım buradaki eril dişil kartlarımızdan nasıl mesaj gelecekmiş. Evet arkadaşlar, bu haftanın eril ve dişil şöyle bir konuşmasına bir bakalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi dişili konuşturmak istiyorum. Dişil enerji der ki, ben hayattan neşe ve keyif aldıkça gönlüm ve yüzüm güler, mutluyum ve etrafımdakilere mutluluk saçıyorum. Yani bu hafta dişil kolektifin, bakın neredeyse benim kartlarımda ne kadar da uyumlu bir cevap geldi. Bu hafta sizler için neşeli, mutlu, keyifli bir hafta olarak geliyor. Ve e, tabii ki o mutluluğunuz ve güzel enerjiniz de etrafa tabii ki eril enerjiye de yansıyacak gibi gözüküyor. Haydi bir de bakalım eril enerjiye. Eril enerji de der ki, bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın diyor e, dişil enerjiye. Ve burada diyor ki senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmen beni kaçırır diyor. Yani burada Makbuş'un yorumu tabii ki. Üzerindeki yazıları okudum. Bir de ben kendim yorum katıyorum tabii ki bunlara. Şimdi arkadaşlar burada da Eril'in söylediği, bakın hep aynı kapıya çıkıyor. Ben de benden çok fazla beklenti içerisine girme diyor. Ben senin için üstüme düşen vazifeyi yapacağım. Sonuçta diyor beni, bana ait olarak gördüğüm benim tek istediğim kişi sensin. Ama ve lakin sana gelebilmem için hala aşmam gereken bazı engeller var. Özellikle kendimle ilgili çözemediğim sorunlarım var. Bunları çözdükten sonra zaten ki hayatımda olmasını istediğim tek insan sensin diyor. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz için ve güzel yorumlarınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.